Sevgili dostlar merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Öncelikle hepinize koronasız günler diliyorum. Malum durumdan dolayı biz de şu anda ofisimiz kapalı. Ara ara işimiz olunca gelip açıyoruz. Ama genelde evdeyiz. Umarım bir an önce bu sıkıntılı süreci atlatırız ve herkes işine gücüne bakar. Şimdi ofise gelirken bir kargo işim vardı. Kargoya gittim. Sokakta dolaşırken bir şey gördüm de onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem biraz böyle mizah olsun. Gerçekten de bazı insanların belki hiç umursamıyorlar. Dün mesela bir görüntü, bir fotoğraf gördüm bir haber sitesinde. İsmi neydi? Çığlık Medya mıydı? İnsanlar Erzincan böyle cıvıl cıvıl gerçekten kalabalık dolaşıyorlardı. Bugün bomboştu. Bomboş derken hani dolaşanlar vardı da biraz havanın yağışlı olmasına da bağlıyorum. Yani yağmur yağmasa yine ortalıkta dolaşacağız. Gerçekten çok ciddi bir olay. Yani önemsememiz gereken bir durum bu virüs olayı. Dediğim gibi inşallah bir an önce atlatırız. Şimdi kargocuya gittim. Herkes kendince bir önlem almışlar. İşte bank koymuşlar, yanaşmıyorsun falan filan. Bütün Erzincan'da işte bankaların, postanenin önüne bariyerler koymuşlar. İnsanlar belli sırayla alınıyor. Güzel. Sosyal mesafe falan. Neyse. Benim ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Ben böyle genelde yani direkt insanların yüzüne söylemem de böyle toplu taşıma araçlarında, otobüste veya caddede, sokakta bağırarak konuşan insanları hep böyle eleştiririm. Ya şimdi bazen ofiste de oturuyorum. Tam işte Ordu Caddesi'ndeyiz. Tam ana cadde. İnsanların yoğun olarak geçtiği bir yer. Birden bir bağırarak konuşma sesi duyuyorum. Allah, kavga mı oldu? Hemen camı açıyorum. Bakıyorum. Bakıyorum normal birbirini görmüş. Yani şunu fark ettim. Niye bu konuya girdim? Bugün işte ofise gelirken ana cadde bir ara sokakta karşı tarafta tanıdığım bir güzel insan dostumuz Murat Bey, Murat Usta. O İlker diye <laughs> bağırınca ben o Murat Usta dedi. Ha, demek ki refleks ya. Yani şunu fark ettim. Yani ben bazen kızıyorum işte hani bu insanlar bağırarak konuşuyor ya. Çok kızıyorum ya, sinir oluyorum. Ben diyorum ki arkadaş niye bağırarak konuşuyorsunuz? Kendim yaptım ya. <laughs> Görüyor musun? Kendim yaptım gerçekten. O yüzden yani bu işlerle ilgili bir video çekmeyi planlıyordum zaten. Hep aklımdaydı. Bu bağırma konusuna da değinmeden edemeyeceğim. Yani önce kendimize bakmamız gerekiyormuş. Her konuda olduğu gibi hani atalarımız da söylemiş ya işte iğneyi kendine batır çuvaldızını, nasıl öyle bir şey vardı neyse.
Şimdi ben hep böyle bağırarak konuşanları eleştiriyordum ama karşıdan birisi bana bağırarak "O İlker ne haber" deyince ben de ona bağırarak cevap verdim. Demek ki ya refleks bu yani, bilmiyorum. İşte bundan sonra daha kontrollü olacağım. Dediğim gibi hani birilerini eleştireceğimiz zaman önce kendimize de bakmamız gerekiyor. Bu anlamda da hani güzel bir örnek. Dediğim gibi kapalıyız. Her sektör olduğu gibi bizim sektör de çok böyle tam göbekten vurdu. Vize danışmanlığı yapıyoruz, seyahat ajantalığı yapıyoruz. Yine kısmen müşterilerimize hizmetlerimiz sürüyor. Vize başvurularını yaptığımız insanlar vardı uzun süreli. İşte onu pasaportlar geldi. Bakacağız şimdi nasıl çıkmış. Özellikle de böyle köyde yaşayan, ilçede yaşayan insanlar benim ofisin adresini veriyoruz. Vizeleri benim ofisime geliyor. Bu vizeleri gelen vatandaşlar da 65 yaş üstü insanlar. Hani gidip alma imkanları yoktu. Bu nedenle de şimdi kargoya gittim. Dedim ki ya böyle böyle bizim pasaportlar gelecekti. Dağıtıma çıkmış. Düştüm ortalığa, kargocuyu arıyorum. Neyse yakaladık. Erzincan ufak biliyorsunuz. Hemen insanlara ulaşabiliyorsunuz. Biraz sokaklarda gezmiş oldum. Dediğim gibi bir gün önceydi. Hava da güzeldi, sıcaktı. Ortalık kaynıyordu yani. Millet hep dışarıdaydı. Sosyal mesafe. Yani millet ağzına maske takmış. Efendime söyleyeyim eldiven takmış. Çok güzel ama sokaklarda geziyor. Bizim insanımızda biraz böyle şey var. Çok meraklıyız yani. Acaba ne oluyor? Ne olacak acaba? <laughs> Acaba gökten virüs mü yağacak? Bilmiyorum, böyle merakımız da şundan işte yani kimler açık, kimler işte esnafların çoğu kapalı. Zaten çoğu mecburiyetten kapalı. İşte biliyorsunuz kahvehaneler, işte restoranlar sadece şu anda servis yapabiliyor. Siparişini veriyorsunuz. Evlerine gönderiyor, evinize gönderiyorlar veya kendiniz gelip restoranda siparişinizi verip alabiliyorsunuz. Şimdi geçerken birkaç tane lokantanın önünden de geçtim. İsmail Usta da çok güzel döner kesiyordu. İçeri girmedim. Hem rejimdeyim hem de sosyal mesafeyi korumak adına camdan çektim böyle. Size de gösteririz. Erzincan döneri de başka ya. Şunun görüntüsüne bakar mısınız Allah aşkına? Oh! Neyse kendimi kontrol edeyim. Lokantalarla ilgili ya bu arada hani şunu söyleyeyim. Yani gülmeyi de ihmal etmeyin. Yani bir bakıyorum bazen işte bazı insanlar tamam sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki alay, dalga olayı farklı. Onu ben de eleştiriyorum ama yani insanlar böyle bir karamsarlığa bürünmüş. İnşallah her şey güzel olur. Şimdi lokantaları da böyle geçtiğim yol üzerinde birkaç tane lokantamızı da gördüm. Bu lokantalar Erzincan'da gerçekten de fabrika gibi. Yani 20, 30 hatta 40 kişi çalıştıran lokantalarımız var. Şimdi bir bakıyorum 3 kişi, 4 kişi var. İşte bir ızgaracı var.
Dönerci var. Izgara döner, bir de lahmacun yapıyorsa lahmacun ustası var. İşte garsonlar evde, efendim söyleyeyim bulaşıkçılar evde, diğer temizlikçiler evde, herkes evinde oturuyor. Yani şimdi serviste de bu yeterince de kazanılmıyor. Bir kısmı ödeme olayı var ama hani çalışan elemanlar, ya bizim şunu söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde maalesef bir kontrol mekanizmasında sıkıntı var. Yani sigortalı çalışan insanlar faydalanıyor. Yani sigortasız part-time çalışan insanlar da vardır diye düşünüyorum. Bu adamlar ne olacak? Yani veya işte gündelik aldığı harçlıkla çalışan insanlar var. Ben mesela bazı kuaförlerle ilgili duyuyorum. Yanında çalışan özellikle işte elemana işte iş öğretiyor. Yani iş öğretiyor, para vermiyor veya işte aldığı bahşişlerle geçimini sağlamaya çalışıyor falan filan. Yani gerçekten de sıkıntı büyük. Bir de bir şey daha var. Mesela diyelim ki bu yardımlar falan toplanıyor ya. Yani insanlar bu resmi kaydı olmayan insanlar bundan nasıl faydalanacak? Haliyle faydalanamayacak. Yani veya insanların nereye başvurması gerekiyor? Yani bu konuda da insanları yönlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. İşte pek çok küçük lokantamız, kuaförlerimiz, efendime söyleyeyim kahvehane, çay ocağı, her yer kapalı yani adamlar şu anda evinde kara kara düşünüyorlar. Nasıl yapacağız, ne diyeceğiz? Veya ya nereye başvuracağını da bilmiyor ya, cidden bilmiyor. Yani bununla ilgili de insanların bir yönlendirilmesi gerekiyor. Tamam, böyle daha önce devletten destek alan insanlar zaten kayıtlı sistemde varlar. Ama ya bu kayıtlı olmayan, işte bu malum durumla sıkıntıya düşen insanlara nasıl ulaşılacak? İnşallah hani bir çözüm bulurlar. Ki bulunması da lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi lokantalarda çalışan arkadaşlar işte bunların çoğu şu anda evinde oturuyorlar yani bir gelirleri de yok. Evi kira olanlar var. Gerçekten hani Allah yardımcımız olsun. Sıkıntılı bir süreçteyiz. İnşallah çok az bir hasarla atlatırız. İşte evde kal. Gerçekten de evde kal. Yani evde kalmak şöyle, yani hani söylüyoruz yani evde kal diyorlar ama işte ne yapacağız? Faturamızı kim ödeyecek? Efendime söyleyeyim. Gerçekten ben de ya ben ofisimiz kira işte inşallah <laughs> ofisimizin sahibi de duyuyordur. Bir jest yapar herhalde. Artık dayanışma zamanı gerçekten de insanlar da birbirine destek olmalı diye düşünüyorum. Hani bir laf var ya, her şeyi devletten beklememek. Ya devletten bekleyeceğiz tabii, işte vergisini veriyoruz. Biz sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Diğer karşı taraf da sorumluluğunu yerine getirmeli diye düşünüyorum. Ama hani İnsanlar da bilinçli olmalı. Bilinçli hareket edin lütfen. İşte bu virüsle birlikte biliyorsunuz sahtekarlar da çoğalıyor. Yani ekonomik sıkıntıların yaşadığı ülkelerde sahtekarlar, dolandırıcılar çok oluyor. Bunu fırsata çevirmek isteyenler. O adamların kafası buna çalışıyor. Yani neye talep var? Kolonya. İşte neye? Maske. Yani adam hiç maskeyle alakası olmayıp maske üretmeye başlayanlar var. Veya yaşlılarımızı işte 65 yaş üstü insanlar evinden çıkmadı. Maaşlarını gasp etmeye çalışan sahtekarlar oldu. Medyadan, haberlerden takip ediyorsunuz. Ben şimdi kendi işimizle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Seyahat ajantasıyız. İşte vize danışmanlığı yapıyoruz. Gelen vizelerle ilgili gönderdiğim, <laughs> yurt dışına gönderdiğim pek çok insan var. Şu an gelemiyorlar. Onlarla sürekli iletişim halindeyiz. Bilgilendiriyoruz nasıl yapmaları gerektiği yönünde. Başka da işte şu anda elimde bir 3-4 tane vize sonucu gelen Almanya. Bunlar zaten şöyle söyleyeyim, 65 yaş üstü insanlar, çocukları veya kendileri daha önce yurt dışında yaşamış insanlar. Uzun süreli vize başvurusu yaptık. Örneğin 2 yıllık vize başvurusu yaptık. İnşallah 2 yıl başvurumuz olumlu sonuçlanmıştır. Hani bu 2 yıl içerisinde uygun bir zamanda Almanya'ya gidebilirler. Bu arada da açayım bir bakayım hele ne olmuş, ne yapmışlar. Böyle uçaklarla ilgili bir şey söyleyeceğim. İşte beni arayan insanlar var. İnanın elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu anda sadece bölgemize en yakın işte Erzurum'dan uçuşlar var. Hani çok böyle seyahat etme mecburiyetiniz yoksa hiç yollara çıkmayın. Çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle de uçakla gitmek isteyen insanlar işte haftanın belli günleri çarşamba, cuma, pazar olması lazım. Erzurum İstanbul uçuşu var. Saat 1 gibi, 1.20 gibi kalkıyor. Böyle seyahat belgesi çıkarmanız gerekiyor. Seyahat belgesiyle ilgili bir bilgi vereceğim. Valilik veya kaymakamlık değil de 199'u arayacaksınız. Unutmayın. 199. Nüfus müdürlüğüne ait bir numara bu. Şimdi oradan seyahat belgesi için size yardımcı oluyorlar. Uçakla gidecekler için söylüyorum bunu. Ama otobüsle seyahat edecekler, otobüsle seyahat edecek vatandaşlarımız terminallerde bu seyahat izin belgesini çıkarabiliyorsunuz. Ona göre araç ayarlanıyor. Ona göre yola gidiyorsunuz. Ben uçakla ilgili seyahat izin belgesi çıkaracaksanız 199'u aramanızı öneriyorum. Evet. Vizemizi vermişler.
Evet, evet dediğim gibi 2 yıllık bir vize vermişler amcamıza. Hayırlı olsun. Şimdi 2 yıllık bir vize vermişler ya. 90 gün orada kalma koşulları var. Bunların da zaten düğünleri vardı bu ailenin. Güzel oldu. İsimlerini vermeyeyim. Ben müjdeyi veririm. Bu neymiş? Evet. Düğünlerini de Kasım'a ertelemişler. Rahat rahat yetişecekler inşallah. Bu daha da coşmazsa bu korona illeti. Böyle hem bir sohbet edeyim dedim sizlerle. Hem de şöyle sokaktan bir iki görüntü çektim, sizlerle paylaşayım dedim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize, ailenize, sevdiklerinize iyi bakın. Unutmadan şarj aletimi de alayım götürürüm. Evde bir tane şarj aleti var, <laughs> yetmiyor. Görüşmek üzere.